Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Shadow Warrior'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Orada bir grup Edam var, Edam. Edam değil lan, ne adamı? Edam ne ama? Yaratık. Parçalama lan onu. Ha! Allah belanızı versin lan. Aa! Al.
Looks like I picked on the wrong human.
Al. Allah belanızı versin. İlla bana diyorlar ya, beni var ya psikopata bağlayacağınız ya. Allah belanızı. Aa. Bu patlar mı acaba? Bir kılıç darbesiyle araba patlatan adam. Bu. Budur. O. Allah belanı dedim. Vurayım bir tane, vurma. Aa, bu ne? Bu ne lan? Hani bu şey ya, ilk çıkan oyununun şeyi gibi, görüntüsü gibi görünüyor. Evet. Öyle. Motobike de patladı. Ne çalıyorsun lan? Ana! Allah belanızı versin ya. Kendi kendine öldü bu salak. Gelin lan. Hi hi, kafası koptu. Kaçıyor bu da. Gene kapı açıldı. Hep parayı anahtar. Nereye açıyor bu ne? Bu ne ya? Bıçak darbesi vurdu. Kılıç darbesi vurdum oraya. Şey olmadı. Kapandan ışığı hiç sevmem. Hoca o. Niye o patlatmıyor bunu? Yukarıda. Kavga etmeyin birbirinizle, ikinizi birden keserim şimdi. He, vurayım mı? Lan senin var ya ananı. İyi Allah'ım. Evet. Hoca. Neyse, kılıçla açmaya çalıştık gene. Gene kaydetti.
Hell,
Kılıcımızı silelim yağıyla. Hop.
what's so special?
Ah, oh, ha. Aa! Düşüyordum ya.
Hold me what?
Eğilerek gitmem lazımdı orada ama.
Hello?
Oy düş. Oy. Yanıyor lan. Aco. Bum.
Bu kılıçlar daha güzele benziyor. Şu küçüğü alıp şöyle fırlatabilsek. Aa. Oo. İçinden bir şey mi çıktı onun? Oo, kılıca bak. Kılıç darbesine bak. Aa, bir tane daha çiziyor. Oo. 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 Oo, güzel. 3 oldu. Yani bölüm 3'ü çektiğim için 3 oldu. Neyse. Hop. Kapıyı gösteriyor ama önce aşağı ineceğim. Aa, bu ne? Bu bir şey. Bu gene burayı bir şey açıyor ama. Bir şey mi? Ne bu ya? Lamba mısın nesin ya? Bir sus ya. Üf, çatır çatır sesler çıkartıyor. Bura bir şey olmuyorsa ben gidiyorum o zaman ya. Bir bok olacağı yok amanım. Üstten gidelim. Nereden, buradan geldik? Buradan gideceğiz. Bura. Bir. Herkesi niye böyle kazığa astınız acaba? Şuna bak. Allah Allah. Hı.
Now,
Aa, bunlar ne? Nesin lan sen? İyi, bunlar da kolay ölüyormuş. Oyo oyo. Oğlum bunlar ne böyle ya? Arkasında şey gibi amına. Yüzüklerin Efendisi'ndeki böyle okçular vardı ya fillerin üstünde. Onlar gibi bir şey takmışlar. Arkalarına bayrak. Her zaman bu küçük şeyler de gelmeyi ihmal etmiyor. Al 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 al. Al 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 al. Al lan. Lan oğlum arkadan sıkıştırmayın arkadan. Sizin var ya. Ne diyorum ben, arkadan bana sıkıştırmayın. Oğlum var ya, ben çıldırdım mı böyle nasıl öldürdüğümü hiç hatırlamıyorum ya.
she killed all these people.
Anında ölüyor lan bunlar.
That was the demons. They're protecting her or massacring everything else.
O ne? O aşağıdakine mi gideceğiz şimdi? Bu delik delik. Kara delik. Şimdi burayı diyor aşağıyı patlat diyor. Onları öldürdün. Yolun açıldı diyor. Al sana. Aa. Bu kadar mı? Aa, Karma. <laughs> Karma point. Ne alayım lan? Don alayım lan. Tabii ya. Donu ya. Don iyidir ya. Açıkta kalmaktansa. Dur. Weapon. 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 Ne diyorsanız. Bunları neden alamıyoruz ya? Bunları neden alamıyoruz ya? Of. Oğlum ben bunu geliştirmem lazım belki. Ben bunu geliştireceğim.
Power'a bakalım. Evet, kristal yok. Kapat lan. Oyuna dön. Hadi bakalım. Burası da bu arada hemen karanlık oldu. Ve şöyle gidelim. Bir depar atarak kapı açıldı otomatikman. Elmas. Elması aldık, hemen skill. Hemen skill. Ne alalım? Ha, bu ne? Lanet. Oh yeah. Güzel oldu, bu ne? Neye benziyor resim? Hiçbir şeye benzemiyor. Vücudu komple sardırınca bir şeye benzeyecek herhalde. Değil mi? Gene adam ya. Gene ölü adam. Ah. Ye. Aa. Aha. Bura ne lan? Ana. Buranın görüntüsü niye buranın böyle? Ha. Ana bu ne? Allah Allah. Buranın niye görüntüsü böyle ya? Bazı yerleri bu şey... Ha, bir daha şey. Ne? Bura? Çok tuhaf bir yer ya. Gizli geçit. Bir yer gizli geçit gibi bir şey. Nasıl bulduğumu da bilmiyorum. Şuradaki ibneyi patlattım. Ve açıldı. Evet, para. Bozuk para. Ortası delik para mı? Nasıl bir şey lan bu? Şeylerin paraları da çok garip ya. Açıl bakalım. Can dolu, o da almıyor. Dıdıt diyor. Niye öyle diyorsun? He, beni sinirlendirmek mi istiyorsunuz? Kapan. Kapan lan lamba. İyi, güzel. Al sana. Bir çarpı bir çizgi. Hı? Bana şekil mi yapıyorsun? He? Ya bana şekil yapmayın. Olduğum yerden sizi keserim lan. Lan! Arkadan gelmeyin. Bak çizdim, görüyorsun değil mi bak? Çizdim yine.
Let's see if he brought some decent weapons.
Uzaktan vurduğum için. Ah. Uzaktan vurduğum için bunu. Bu ne? Kola! Kolanın içini açtım kapağını. Bu kapıdan mı? Açıl bakayım. Sen de açıl. Her zaman para para para. Yani. Yani nereden yani? O sandıkta bayağı bir para vardı ha. E oğlum ben geldim. Aa, pembe bisiklet. Siktir.
Buradan gidemiyoruz. Buradan neden gidemiyoruz? Aç. Aha. Çıktım lan. Hihi. Aa, çık. Ya şuraya çık. Çık lan. Orada kalıyor mal gibi. Hangi kapıdan? Kapı açılmıyor. Sen kapın açılmıyor. Bu açılmıyor. Neden açılmıyorsunuz ya? Neden ya? Ananı avradını senin. Ha, polis arabası. Polis arabasına girecekmişiz ya.
Who in their right mind would leave?
Aa, geliyorlar.
Shit.
Güzel silah aldık ama ha.
Please explode, please explode, please explode.
Hadi, hadi, hadi. Hadi mal mal orada el sallayın. Salaklar, araba geliyor üstünüze doğru.
Cowabunga, assholes! Let's go!
Al. Ben ne demiştim videonun başında? Kılıçla dalacağım demiştim. O senin attığın bomba bana bir işe yaramaz. Sende o varsa bende de bu var. Bende de bu var lan. Al. Ne oldu? İyi. Dede tıt dedi.
You need to catch this thing, Wang, before it can return to its master.
Oradan geldim. Buradan yukarı.
Masters.
It was sent here by the Ancients, the rulers of the Shadow Realm.
Masters. Evet.
Oh, lovely.
Karanlık bir yer. Işık.
Anything else I should know about?
Sus ya.
I don't upset you.
Too late.
Düdük. Aa, vurunca hava çıkıyor. Niye çıkıyorsun lan? Hep burada dolaplar var. Dolaplar, dolaplar. Dolaplar, dolaplar. Evet. Yukarı çıkalım yukarıda. Bu var, bunu patlat. Bu ne? Şey, buna vurmuştum zaten. Başka bir bok. Aa, bura ne? Ne? Neredesin? Neredesin?
You feel like I mean,
Bu silahı kendi kendine niye aldı eline? Ben kılıcı. Demek kılıcı silmedik arkadaş. Kılıcı silmezsek olacağı budur yani. Kılıcı sileceksin, parlatacaksın, yağlayacaksın ki sana güzel hizmet etsin. Değil mi? Yaratıklar ortadan ikiye güzelce bölsün. Açın lan. Aferin. Hı? Ana gene mi oradasınız? Hoca güm.
Arabayı patlattım. Hepinizi orada attım. Amına. Az kalsın küfür çıkıyordu ağzımdan ha. Benim ne kadar psikopat biri olduğumu biliyorsunuz değil mi? Bak sizi sürünürken öldürürüm sizi. Sürünürken. Al. Al bir de. Aa, ananı avradını, bu ne? Ulan size ben demedim mi akıllı olacağınız diye he? Akıllı olun demedim mi lan? Böyle arkadan dayamayın. Arkadan dayamayın dedim lan. Bu kadar bir türlü söz dinlemiyorsunuz ya bak ya. İlla beni insanlıktan çıkaracağınız ha. Hala da mal gibi atlıyor bak. Ah ah. Sağlığı kaçırdım sizin yüzünüzden. Sen de kesin lan, arkana sopa koymuş. O sopa beni kes kurtarsın diye. Ama uzaktan uzaktan iğneliyorum seni. Aa. İbine bomba attı. Vay şerefsiz ya. En son nerede kayıt yaptı kim bilir ha. Sağlığı da dolduramadım bir anda. Hadi bakayım. Ah, bir de kapı. Anasını sattımın kapı çalması olmuyor ha. Ah. Oha, bir de buradan geliyorlar. Gel. Gel lan. Ya. Aa. Al lan al amını.
It really smell like burnt
Ne oldu? Ha? Ne oldu lan, ne oldu? Lan lan sıkıştırmayın beni. Lan sizin var ya ananızı avradınızı. Oradan uzaktan sen atıp atıp duruyorsun ha. Senin çok şey oldu sen yani. Sen de öyle. Bak silah ananı avradını siyah oldu. O siyahlık bana söker mi sandın sen? Al sana. Oh. Bak silahım var ya son anda böyle bak kan oldu böyle, hani körleşti. Parmağımla onu bilevlemem lazım onu. Hani pavla ne lan? Parmağım yani. Aa bu ne? Ana kalbi. Kalbini de kestim senin. Pembe kalp.
Pembiş. Silahla da alabilirdim arkadaşlar ama silahla hiç eğlenceli olmaz. Zaten bir sürü silahlı oyun var. Anasını satayım bunu. Ha. Bir sürü silahlı oyunlar var. Anasını satayım. Bununla kılıçla girmek daha iyi. Eğlenceli. Bilmiyorum, benim hoşuma gidiyor. İnşallah siz değerli izleyenlerin de hoşuna gider. Şöyle gidelim. Oo. Evet, kaydetti.
These ancients, why do they want the elixir of power?
Evet, kaydetmişken burada bir trak değil mi yani? Konuşuyordu orada, neyse. Evet arkadaşlar, bölümümüzün de sonuna geldik. İleriki bölümlerimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ananın aa.